Genç bir hasta gözlük takıyor ve ailesine gidiyor. Ben gözlük takmak istemiyorum. Yaş on bir. Ve aile diyor ki ne yapacağız? Çözüm kontak lens. Kontak lens gözün kırma kusurlarının gözlük dışında tedavisi. Daha doğrusu görmemizi sağlayan bir araç. Kontak lensler gözün üzerine konan, günümüzde teknolojik olarak çok gelişmiş, oksijeni yüzde yüz geçirerek kornea dediğimiz tabakanın beslenmesini bozmayan ve uygun kullanılırsa son derece faydalı görmeyi arttırıcı yardımcı araçlar. Ne zaman takacağız? Tabii ki çok genç yaşlarda başlamıyoruz. Özellikle ergenlik döneminde on bir on iki yaşından itibaren takmaya başlayabiliriz. Tabii ki ileriki yaşlarda takılabilir. Miyopu, hipermetropu, astigmatizmayı ve kırk yaşından sonra oluşan presbiyopi dediğimiz yakın görme bozukluğunu kontak lenslerle düzeltmek mümkün. Ancak burada en önemli şey hekim tarafından bunun yapılıyor olması. Bir sürü kontak lens satan yerler var. Bir sürü kontak lens satan optisyenler var. Bunlar doğru değil. Kontak lens mutlaka göz hekimi tarafından denenmeli, uygulanmalı. Eğer uygunsa reçete edilmelidir. Kontak lensler eğer iyi uygulanmazsa gözde ciddi alerji ve enfeksiyon riski yaratabilirler. Ama yeni bir jenerasyondan göze uygun bir kontak lens, bir gencin veya bir orta yaşlının günlük sosyal yaşantısında çok büyük avantajlar sağlayacak, ona rahat bir görsellik verecektir. kırk yaşından sonra presbiyopide özellikle kontak lens yine sosyal alanda, sosyal ortamda uzak ve yakını bir arada göstereceği için gözlük takmak istemeyen kişilere yardımcı olacaktır. Kontak lensler temizliğine, devamlı takılmasına önem verilen bir araçtır. Ben gece kontak lenste uyunmasına karşıyım. Çünkü kontak lens gün içinde kullanılıp, akşam yatarken çıkarılıp, temizlenip, ertesi gün takılabilen veya her gün kullanılıp ertesi gün yenisi açılan lenslerden olabilir. Ama gece uyurken gözümüzü dinlendirmekte fayda var. İyi bir kontak lens, iyi bir kullanıcı ve düzenli tedavi güzel bir görsellik verecektir hastalarımıza.